12 volt olması lazım bunun, 48 değil. Genelde bu EA888'in şu motor şey 12 voltluk oluyor. Neyse, 12 voltluk olması lazım ama sen gene de bir bak. Eğer bu motor 48 voltluk hibrit sistemini kullanıyorsa şey biraz orada bir 100-150 kağıt ileride alternatör sorunu çıkabilir. Gerçi bu parayı verdikten sonra çok da koymaz ama. Neyse evet, bu araba, bu araba. Tabii ki bu araba. Yani 2 litre 4 çeker Audi A6. Bu iki otomobilin yani arasında konfor ya da yol tutuş ya da ne bileyim genel temel nitelikler olarak çok büyük fark yok. İkisi de E segmenti çok tatlı araba otomobiller. Ama ve lakin motor şanzıman olarak arada çok büyük bir tabii fark var. Diğeri 30 küsür 35 bin kilometrede falandı. Burada bir sene daha yeni ve çok daha düşük kilometre bir otomobilden söz ediyoruz. Boya durumu? Evet, boya moya da yok. Bu ya bu.